Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tuttuğum takım Beşiktaş'ın oyuncularının kartların kartlarını kontrol edeceğim. Daha doğrusu göstereceğim ve kazandıkları eurolara, paralara bakacağız arkadaşlar. Evet. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ne kadar atarsanız o kadar. Yani öbür videolarda like istemeyi unuttuğum için açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Oradan atabildiğiniz kadar atabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Bıdı bıdı kes. Evet, Salih Uçan. Salih Uçan Türk orta saha sekiz numaraymış. beş milyon euro arkadaşlar. Türkiye'de başka beklenti yok. Evet, Cenk Tosun Fenerbahçe'ye transfer oldu. Ya bu yine Türk. iki milyon euro holokart. Evet, sonunda bir Fransız. Valentin Rosier. Evet, şöyle göstereyim. Arkadaşlar yedi milyon euro kazanıyormuş. Dele Alli. Dele Alli. Beşiktaş'ta İngiliz oyuncusu Dele Alli. on dört milyon euro. İyi oynayanlara daha çok. Evet, dur. Arkadaşlar Cenk Tosun santrafor. Mevkileriniz. Valentin Rosier sağ bek. Dele Alli on numara. Jackson Muleka da santrafor. Herhalde Fener, bilmiyorum arkadaşlar. Vincent Aboubakar. Bu da santrafor. Kamerunlu. Oha arkadaşlar. Yaşına bakın. otuz bir. Aa, Cenk Tosun'un da otuz bir. Cenk Tosun. Valent. Neyse, devam edelim. Vincent Aboubakar beş milyon euro kazanıyor. Kamerunlu oyuncu. Nkoudou yine Kamerunlu. beş buçuk milyon euro kazanıyormuş arkadaşlar. Allah.
Abubakar arkadaşlar, tanırsınız. Nkoudou burada işte böyle tipi. Weghorst eski, eski Beşiktaşlı. Hollanda'dan Santrafor. Arkadaşlar on dört milyon euro kazanıyormuş. İyi. Bakıyorum. Ante Rebic arkadaşlar. Forvet. on iki numara. Hırvat, Hırvatistanlı. Ante Rebic altı milyon euro kazanıyormuş arkadaşlar. Gedson Fernandes. Arkadaşlar Lugano maçını hatırlıyorsanız tabi daha bir iki gün önce yapıldı. bir iki üç gün önce. Gedson'un orada bir golü vardı. on iki milyon euro kazanıyor. Portekizli orta saha. Ve geldik videonun sonuna arkadaşlar. Sol kanat. Allah, özür dilerim arkadaşlar. Bazen daha kanalı birkaç hafta veya ay önce açtığım için bazı şeyleri unuttum. Ante Rebic arkadaşlar, merak edenler için. Gedson Fernandes burada. Ve Nathan Redmond, İngiltereli sol kanat. Arkadaşlar on bir milyon euro kazanıyormuş. Ve videonun sonuna geldik. Böyle serileri devam seviyorsanız like atabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.